Fırınsız şekilde yapabileceğiniz muhteşem bir pasta oldu. Şöyle hemen dokusuna da bakalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırınsız nefis bir pasta tarifim var. Bunun için bir litre yağlı sütü tencereme aldım. bir su bardağı un ekliyorum. Bardak ölçümüz iki yüz milim. bir su bardağı toz şeker. iki adet yumurta sarısı ekliyorum. bir yemek kaşığı dolusu nişasta, buğday ya da mısır fark etmez. Tepeli tepeli yemek kaşığımı ekliyorum. Malzemelerimizi pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar güzelce çırpalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak göz göz olup kıvam alıncaya kadar pişirelim. Krema göz göz olup katılaştı ve tamamen soğudu. Bu aşamada bir paket vanilya ekliyorum. Bir poşet krem şanti. üç yüz gram labne peyniri ekliyorum. Mümkünse bu aşamada suyunu eklememeye dikkat edelim. Pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar blenderdan geçiriyorum. Şöyle kremamı pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar blenderdan geçirdim. Çok güzel bir kıvamda şu an. Kremamız hazır. Dikdörtgen büyük bir borcamın içerisine kedi dili bisküvilerimi sıralıyorum. Bu aşamada şekerli yüzeyleri üste gelmesine dikkat edelim. Bir su bardağı soğuk sütüm var. Üzerine kaşık yardımıyla kedi dili bisküvilerimi gezdiriyorum. Hazırlamış olduğum kremayı üzerine dikkatli bir şekilde ilave ediyorum.
Kremamı üzerine tamamen düzeltiyorum. üç orta boy muzum var. Halka şeklinde doğradım muzlarımı. Şöyle kremama verev şeklinde batırıyorum. Spatula yardımıyla muzların üzerine tekrar şöyle kapatalım kremamızla. Pastam hazır. Bu şekilde en az üç saat buzdolabında dinlendirelim. Pastanın ganajı için şöyle küçük bir tencerem var. iki yüz milimlik süt kremasını ekliyorum tencereme. Ağzını bu şekilde keserseniz tamamını boşaltmış olursunuz. Kremanın hafif üzerinde buharlar çıkana kadar ısıtalım. Kremam ısındı. İçerisine seksen gram bitter ve seksen gram sütlü çikolata, toplamda yüz altmış gram çikolata ekliyorum. Kremanın ısısıyla güzelce açıyorum. Şöyle homojen kıvam aldı ganajım. Ganajımız hazır. Hazırlamış olduğum ganajı pastanın üzerine ekliyorum. Spatula yardımıyla her yerini kaplayalım. Pasta hazır. Her yerine ganajını düzgün bir şekilde yaydım. En az iki saat bu şekilde buzdolabında dinlendirelim. Çikolatası da güzelce dondu. Üzerine kıyılmış fındık ve pastam servisi hazır. Hemen dilimlere ayırıyorum. Pastamdan hemen bir dilim aldım. Fırınsız şekilde yapabileceğiniz çok lezzetli bir pasta oldu. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.